C B altı yüz elli F'in yeni bölümünden herkese merhaba. Şimdi daha önceki videoda motorun geçmişi az çok ve başına gelen hadiseyle alakalı bilgiler vermiştim. Şimdi dün pazar günü çekmiştim o videoyu. Dükkan da çok dağılmıştı. Burada hani gelenler, tanıştığımız arkadaşlar, işte dostlar gayet biliyorlar. Abi sen burada nasıl çalışıyorsun? Helal olsun vallahi diyorlar. Şimdi çırağımız da yok haliyle, işlerimiz de yoğun. Bir fedakarlık yapıp tabii olması gereken elbette dükkanımı toparladım. Şimdi Allah'ın izniyle C B'ye başlayacağım. Şimdi burada ne yapacağız? Önce tespiti için, doğru tespit için evvela ben bir debriyaj kapağını açacağım. Eksantrik zincirinin bir gerginliğini kontrol etmek istiyorum. Normalde hani külbütör kapağını açarak da bakılır aslında. En sağlıklı öyle bakılır ama şimdi oraya erişmesi bir dünya iş. Bilenleriniz bilir. Biz hem bir kolaya kaçacağız önce. Çünkü oradan zinciri de görebileceğimiz için ona göre müdahalede bulunacağım. Şimdi birazdan debriyaj kapağını açacağım. Videonun ilerleyen dakikalarda debriyaj kapağının içinde göreceğiz bakalım. Videodan ayrılmayın. Hazır olun, başlıyoruz. Şimdi debriyaj kapağının sökümünü gerçekleştirdik. Şimdi gerginin ben kafayı da açtım. Şimdi zincirimizin tansiyonu harika. Çok rahat basıyor. Tabi buna rağmen gergi arızalıysa sesini yapabilir elbette. Şimdi bir geri boşaltacağım. Çeviriyoruz. Bakın şimdi zincir rahatladı. Tabi bir elde telefonu tutup bir elde yapması zor oluyor elbette ama şöyle bırakırsak bakın şu an zincir rahat. Geri kuracağım. Bıraktım. Zaten kendi otomatik kuruyor şak diye. Ben burada sıktığımda payı da var. Geriyor yani. Ama tabii bunun içindeki yay mekanizması, o basıncı sağlayan, gergiyi sağlayan tansiyon düşmüşse palet ona vurup bir gırlama yapabilir elbette. Ama şu an bakıyoruz. Herhangi bir şekilde yani zinciri rahat bırakmıyor. Tabii bu motor ısındığı zaman işler değişiyor da olabilir. Hani bu bunun sapasağlam olduğu anlamına gelmiyor. Şimdi debriyaj kapağının dışında daha önceki videoda hasar olduğunu söylemiştim. Tam alt bölgede. Ama arkadaşımızın şansını içeriye sirayet etmemiş. Buraya bir zarar vermemiş. Şimdi debriyaj balatasını şu an dağıtmayacağım. Hani bir tekrar toparlayacağım. Hani gergi çünkü ben biraz daha kurmuş oldum. Halbuki normalde o kendi kuruyor zaten. Otomatik biliyoruz. İçeride de Motul yedi bin yüz var. Kızıl kızıl duruyor. Hani yağı da kötü değil. Tabii kararmış ama normal. Yağ pompa zinciri böyle bir tık salarmış gibi yapmış. Bir zincire de bakacağım tabii daha sonra. Şimdi birazdan kapağı kapatacağım. Bir tekrar marş basacağım. Yani tabii bu şimdi makinalarda zincir bu kadar ge-, e, bol oluyor. Bu normal. Ama bunda bir tık fazla gibi. Ama bu kilometrede de bu kadar bunu salamaz açıkçası.
İlginç yani, ya bunun kilometresi çekik gezdiler ya çok canını okudular. Yani yazık günah. Gerçekten yazık günah. Bakalım en ucuz şekilde nasıl yırtacağız, ona uğraşıyoruz. Ya indirmek istemiyorum ben açıkçası. Çocukcağızın yani bir atımlık barutu varmış. Bunu almış, onunla da başına gelen hadiseye bak. Yazık ya. Yazık demekten başka bir şey bulamıyorum. Şimdi tekrar bir kapatacağım debriyaj kapağını, bir start vereceğim. Bakalım sesimiz devam edecek mi? İzlemeye devam edin. Bunu tabii bir diğer partta paylaşacağım. Hoşça kalın.